Hepinize merhaba arkadaşlar. Hazine avından devam ediyoruz. Kaçıncı bölüm olduğunu ben de bilmiyorum. Aynen. Bu arada siz dördüncü videoyu izler, dördüncü bölümü izlerken yedinci bölüm geliyor. İzlemediniz ama siz daha. Bir dakika, ben sadece şeye gitmek istiyorum. Nerede? En son Rainbow şey yapmıştık. Araçlar, sen değil, sen değil, sen değil. Bu. Hmm, dur. Sonra şey sanırım. Yok. Bir B. Ben de hiçbir yok. Hmm. Ne yaparsam kazanırım. Hmm. üç yüz M'lik bunu alırsam belki alır. Yetersiz mi? Yetersiz de nasıl aldım lan ben? Allah Allah. Bakalım, deneyelim. Oha. Hadi ben böyle rahat mı? Böyle daha çok yapıyorum. Ama güzel değil ya. Çok yer açmıyor. Bir dakika yazayım tekrardan. Kanka. O heceli, heceleyerek anladığı için heceleyerek yazıyorum. Oo. Rastgele şeyler de geliyor bu arada. Tamam, ben böyle bekleyeceğim. Basılı tutacak bir şey lazım. Ve o da var abi. E ben böyle bekleyeceğim Allah. Bas. Çocuk bilerek mi basmış? Bardak. Bardak bas. Heh bak. Şimdi bas tutuyor. Heh. Ben A F K'yım valla.
Patlamadan oluyor daha. Daha hiçbiri patlamadı. Sanırım benim yapmam gerekiyor. Tamam, hızlıca olur bu.
Biliyorlar, istiyorlarsa alsınlar. Tamam işte kendilerine de baksınlar canım, bize ne?
Sen beş olmuş ya. Bu kötü. Bir dakika. Bir dakika kaç? Baksana. Küçük atom bombası mı bu mu? Ya benden fark başka kimse yok. Ne alaka? Korsan adasında değilim değil mi? Yok, oradayım. Herkes burada takılıyor Allah. Bura benim için ez artık. Atlantis. elli mi? İstiyor. Özel adalar çok. Korsan adasına girebiliyorum zaten. Minik atom bombası, sı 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 sı. Atom bombası atan ve kaçan çocuk. Birebir istiyor buraya girmek için. Vallahi ben böyle gezeceğim burada.
Çıkmış oyundan bari. Sılalım. Dükkan bir şey bir şey bir şey. Ya hadi ya. Hiç paralar gelsin. Böyle aşağı ineceğim. Ne yapalım? Aa ama ben iki üç saat aşağı inmekle uğraşamam yani. Elim yorulur benim de. O yüzden ben şunu alayım. Adamın kapasitesi mi? Benimkiyle aynı. Nerede? Bunu alıyorum. Bu kendi kendine vuruyor vallahi elini aldığında. Şu delikti sanırım. Rainbow! Sat. Şunu al. Rainbow al. Bu kadar bu kadar. Engel. Ya sen değil. Sen. Ekip. Git go go. Rainbow çok önemli. Rainbow. En önemlisi Rainbow sayılır. Abi bu adam Rainbow kazmaya çalışıyor. Kazdırır mıyım? No. Tam üstüne düşmem bir de. Heh heh, onunki bitti.
Bu biraz yanına indirirse. Ben geliyorum. Evet, ben aldım. Bir de bana azalttırıp gitti. iki yüz milyon güzeldir. Vallahi artık. Tamam, kendi kendisine basıyor bu artık. Biraz böyle A F K kalacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ben oyunda en iyisi benim. En büyük olan benim şu an oyunda. Server, pardon, serverda en büyük olan ben miyim? Ona bakacağız. Bakalım. Değilmişim. İkinci sıradaymışım. Hani kapa. Denge. Ucundan ucundan basıyor. Dur. En iyisi var lan. Ben kendi elimle yapacağım. Karar değiştirdim. Sandıklar gidiyor yoksa. Yeteneği almışlar. Ne oldum ben? Oo. Nadir. Güzeldir. Ey. Abi ya. Video artık bitirdim. Hoşçakalın.